Sıcak bir yaz tatili sonunda tatilden dönen Bilge ve Bilgin bugünlerde ailesiyle birlikte tatlı bir telaş yaşıyorlardı. Çünkü artık Bilge ve Bilgin okula başlayacaktı. O hafta ailece iki kardeşin okul ihtiyaçları için alışverişe gittiler. Sevdikleri renklerde kalem kutusu, çanta ve bir sürü yeni kalemler aldılar. Eve döndüklerinde büyük bir mutlulukla bunları hazırlayıp kenara koydular. Bilge ve Bilgin o akşam erkenden yattı. Sabah olup güneş odasının penceresinden gülümsemeye başladığında heyecanla yataklarından kalkıp elini yüzünü yıkadılar, kahvaltılarını yaptılar, hazırlanıp anne ve babasıyla birlikte okula gitmek için yola çıktılar. Bilge ve Bilgin çok heyecanlıydı. Okula yaklaştıkça biraz endişelenmeye başlamışlardı. Hiç tanımadığı arkadaşları ve öğretmenle birlikte nasıl yalnız kalacaklardı? Okula gelip arabadan indiklerinde annesi onlara eğilerek "Yanımda olmadığınızda ben de sizi çok özlüyorum. Fakat her gün yeni bilgiler öğrenip keyifli oyna, oyunlar oynayarak eve geleceksiniz. Hem herhangi bir ihtiyacınız olduğunda öğretmeniniz bir anne, baba gibi sizin yanınızda olacak. Okul bitince biz babanla sizi burada bekliyor olacağız" dedi. Bu sırada Bilge ve Bilgin okula geldiler. Çocukların geldiğini gören öğretmenleri, "Herkese günaydın. Hadi çocuklar, şimdi hep birlikte sınıfımızı görmeye gidelim" dedi. Bütün çocuklar anne ve babalarını bırakıp öğretmenleriyle sınıflarına girdiler. Bilge ve Bilgin'in tüm endişeleri bir anda kayboldu. Sınıftaki arkadaşlarıyla tanıştılar, hep birlikte okulu gezip oyunlar oynadılar. Okulun ilk gününde Bilge ve Bilgin yeni arkadaşlarıyla birlikte çok eğlendiler. Okul çıkışında onları bekleyen ailesini görünce "Okula gitmek harika bir şeymiş" diyerek onlara sarıldılar.
Created using PowToon.